Merhaba Pendikli TV izleyicileri. Yanımızda Gedik Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Nurettin Beşinci var. Nurettin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? Öncelikle iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Öncelikle tabii Samet kardeşim size ve beraber ekibinizdeki Emin kardeşimize kahvaltılı programda bir araya gelmekten duyduğum mutluluğu ifade etmek isteyerek başlıyorum. Allah sizlere de hayırlı işler versin diyorum.
Teşekkürler inşallah.
Başarılar diliyorum size. İyiyiz.
Nurettin Bey, öncelikle Nurettin Beşinci kimdir? Sizin ağzınızdan dinleyelim. Sizi bir tanıyalım.
Evet. Nurettin Beşinci Karadeniz'de ailenin bir çocuğu olarak Trabzon'da dünyaya gelmiş fakat Pendik'te büyüyen bir Pendikli olarak görebilirsiniz. 1950'li yıllarda dedemiz, yani babamızın babası Pendik'e yerleşmiş. Babam da ilkokulu burada okumuş. Biz de eğitim hayatımızı burada tamamlamış. Bir Nurettin Beşinci var. İlkokulu, ortaokulu, liseyi burada okudum. Üniversiteyi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği Fakültesinden mezun oldum.
Hı hı.
Sonra okuldan mezun olduktan sonra askerliğimizi tamamlamak için vatani görevimizi yedek subay olarak Ankara Jandarma Genel Komutanlığı'nda askerliğimizi yaptık. Sonra hedeflerimizin içerisinde bir yurt dışına gitme gibi bir hedefimiz vardı. Fakat o zaman işte nasip, her şey nasip.
Tabii.
O zaman ülkemizde gelişmekte olan bir çimento beton sektöründe Fransız firması, yabancı bir firma bizlerle tanıyan birisi tarafından aracılığıyla şirketimizde çalışır mısın dediler ve yurt dışına gidemedik. O çok uluslu firmada, çimento beton sektöründe faaliyet gösteren firmada 10 yıl yönetici olarak çalıştık. Pendikli olmamız hasebiyle Pendik o dönemlerde AK Parti işte 2001-2002 kuruluş yıllarında AK Parti'nin kurucu ilçe yönetim kurulu olarak siyasete ilk kez başladık. Zaman içerisinde belediye seçimlerinde, 2004 belediye seçimlerinde meclis üyesi olarak, adayı olarak aday olduk. Sonra belediye başkanımız o dönemin Erol Kaya Bey ile beraber bir dönem, yani 5 yıl belediye başkan yardımcılığı yaptım. Sonra şu anki mevcut belediye başkanımız Kenan Bey ile beraber bir yarım dönem onunla da çalıştık. Sonra Gebze Muallimköy'de kurulan bir teknoparkın o dönemin Bilim Sanayi Teknoloji Bakanı Nihat Ergün Bey ile beraber bir dönemde onunla birlikte kurucu genel müdürlüğünü yaptım Silikon Vadisi'nin.
Sonra da işte zaman içerisinde en son şu an bahsettiğiniz gibi Gedik Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olarak Pendik'imizin firması, yerli bir firma ve Pendikli olarak da o firmada çalışıyorum, görev yapıyorum, hizmet ediyorum. Bundan ayrıca keyif duyuyorum. Üniversiteyi bitirdim, askerliği bitirdim. Hedefim yurt dışında kendimi geliştirmek, oradaki teknolojik gelişmeleri takip etmek. Yani oradan alacağım bilgilerle gelip Türkiye'me hizmet etmekti amacım. Yani ben pek fazla kalmayacaktım orada. Ondan sonra o yönetici kişi, beni işe alacak kişi dedi ki, bak dedi, sen yurt dışına gideceksin, master yapacaksın, para harcayacaksın, zaman harcayacaksın. Fakat öyle bir şansın var ki yurt dışındaki firma gelmiş senin ayağına, Türkiye'de inşaat mühendisisin, beton sektöründe, çimento sanayisinde iyi bir yerde olan dünya firması. Geleceksin burada hem para kazanacaksın hem de beton master'ı yapacaksın. Yani inşaat mühendisi olmam sebebiyle beton master yapacaksın. Hem de para kazanacaksın hem de Türkiye'de olacaksın. Bu güzel bir şey deyince evet, oradan etkilendik. Nasip böyleymiş. Tabii ki yaptığım veya hiçbir şeyden pişman olmadığım için mutluyum tabii ki yani.
Aslında baktığınız zaman da yine hedefiniz yine Türkiye'ye dönüp Türkiye'de hizmet etmekmiş.
Aynen öyle oldu.
Onu da sağlamış oldunuz böylece.
Aynen öyle oldu. Gedik Holding bir yarım asırlık bir firma baktığınız zaman. Bu firmanın sahibi Uşaklı bir yatırımcı Halil Kaya Gedik. Ona da buradan Allah rahmet eylesin diyelim. Çok ciddi bir yatırımlar sağlamış. Şimdi ise onun çocuklarından kızı olan Hülya Gedik Hanım şu an bayrağı babasından aldığı gibi taşıyor. Bir kaynak mühendisiydi bu da. Yani kaynak mühendisi Avrupa'da eğitim görmüş, yani daha doğrusu ihtisasını yapmış. Sonra Türkiye'ye geliyor, çalışıyor ve o yıldan bu yıla kadar baktığım zaman gerçekten Türkiye'de kaynak sektöründe önemli bir yere getirmiş bir firma. Çok ciddi yatırımları var. İşini eğitime de yansıtmak için, sanayici olduğu için meslek lisesi kurmak suretiyle, yani devlete bunu bir de bağışlamış. Evet. Ardından eğitim, üniversite, meslek yüksekokulu ve 4 yıllık fakülteler yapmak suretiyle eğitimine ve gelişmesini devam ettiriyor. Yani bu bölgeye ve Türkiye'ye gerçekten çok ciddi katkılar sağlamış bir firma. Gedik Holding aslında hemen hemen dünyanın 80 ülkesinde ürününü satan bir firma. Ama Pendik'te olması bize gurur verici. Pendik'teki yatırımlarına baktığımız zaman Pendik için çok da güzel bir şey. En azından burada da bir istihdam sağlıyor, üretim yapıyor. Bunun yanında işte eğitime vermiş olduğu destekle önümüzdeki yıl Mart veya Nisan ayında aynı zamanda bütün fakülteleri bir araya toplayacak bir kampüs inşaatımıza da başlayacağız. Yani Pendik'imizin çok güzel bir kampüs inşaatı olmuş olacak. Hedeflerimizden bir tanesi de odur yani.
Peki Nurettin Bey, dedik ki yönetici gözünden konuşacağız. Sohbetimiz öyle ilerliyor. Pendik'te birçok meslek lisesi var. Mesleğe dair kendini geliştirmek isteyen gençler. Üniversitede tabii yine bunun bölümleri var. Üniversite okuyan gençlere tavsiyeleriniz neler olur?
Valla öncelikle üniversiteyi seçerken aslında sevecekleri bölümün seçmesini öncelikle tavsiye ederim. Artık önümüzde bilgi çağı, teknoloji çağı olduğu için sürekli araştırarak kendimizi geliştirmemiz lazım. Ve pratik içinde, tecrübe içinde mutlaka bir yerde bunu okurken uygulamalı olarak da yapmamız lazım. Sadece teorikte bunlar olmuyor. Pratik de çok önemli yani. Çalışmak yani pratikle beraber birleştirdiğiniz zaman daha iyi bir performans sergiliyorsunuz. Yani şimdi Nurettin Beşinci dönsün geriye. Nurettin Beşinci ilkokuldan üniversiteyi bitirinceye kadar süre içerisinde hep çalışmıştır. Yani nedir? Yani biraz daha oraları açalım dediğimiz zaman.
Evet.
Nurettin Beşinci ilkokula giderken Pendik'te o zaman cumartesi günleri pazarda su satardı, limon satardı, maydanoz satardı. Ne yapardı? Yani daha 10 yaşlarında, 11 yaşlarında. Pendik o zaman tabii böyle herkesin birbirini tanıyacağı eski bir Pendik'te çay ocakları vardı. Cumartesi günleri çay ocaklarında çalışırdı yani. Çay taşırdı. İletişimi mesela orada çok öğrenmiştir. Bu Atalar Mahalle, Rahmanlar'da şeydir orası. Bağ bahçelerdir. Maydanoz vardır, kıvırcık vardır, bilmem ne vardır. Biz cuma günleri giderdik. Oradan o bahçelerden satın alırdık. Gelirdik cumartesi günü sabahleyin cumartesi pazarında onları satardık yani. Böyle bir Nurettin Beşinci vardı. Yani hep çalışmakla geçti. Yani boş geçirmedik, çalıştık. Bir eksimiz belki çok okumadık. Gençlerimize yani tavsiyelerden bir tanesini çok okumak, çok okumaktır. Üniversite yıllarında dahi ben taksicilik yaptım yani. Tabii. Yani yazları stajlarından kalan zamanlarda taksicilik yaptım. Yani 3-4 senede taksicilik yaptık yani. İnsanları tanıdık yani. Bunlar önemli bir şey.
Yani ben işte 4 sene şunu okudum, master'ımı yaptım, şu işi yapmam dememeleri lazım anladığımız kadarıyla.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü baktığımız zaman karşımızda iyi bir örnek var. Üniversite çağlarında taksici olduğunu bizimle bu özel bilgiyi paylaşan bir insan var.
Aynen öyle.
Ama işte şimdi günümüzde şöyle bir sorun var. Gençlerimiz pek iş beğenmiyor. Bir işveren, bir yönetici olarak da siz neler söylersiniz bu konu hakkında acaba?
Doğru. Şimdi dediğiniz gibi gençlerimiz artık tabii medyada, Etrafında gördükleri şeylerden dolayı okulu bitirip hemen masa başında çalışmak istiyor.
Bu mümkün mü?
Değil. Değil. Değil.
Pendik'in biraz sevdiğiniz yanlarından bahsedelim. Mesela Pendik'te nerelerde bulunmaktan hoşlanırsınız veya şuraya gitsem de biraz rahatlasam dediğiniz yerler var mı? Biraz böyle samimi bir sohbet olsun.
Ya Pendik şöyle samimi, ben Pendik'in her yerinden keyif alan bir adamım. Çünkü çocukluğum burada geçmiş. Yani burada büyümüşüz. Burada buranın suyunu içmişiz, havasını koklamışız, arkadaşlıklarımız burada edinmiş, gençliğimiz burada geçmiş. Onun için Pendik'in en güzel yeri eskiden şu anki bulunduğumuz yerde ben denize giriyordum yani. <laughs> Tabii biraz daha karaya olan tarafta yani. <laughs> Evet. Kayalıklar dediğimiz, Pendik Burnu'nda dediğimiz yer bizim için o dönemler keyif aldığımız yerlerdi. Yazın özellikle. Eskiden Pendik'te konserler verilirdi. Orası bahçeydi. Yine çay bahçesiydi. Herkesin orada oturup çay içtiği yerlerdi. Pendik'te çok açık sinemalar vardı. Mesela yazlık sinemalar vardı. Çocukluğumuzun işte Pendik'in merkeziydi. O zaman böyle Pendik'imizin hemen hemen her yerinde ayrı bir özelliği olan
Farklı farklı noktalar, farklı güzel yerler vardı o zaman.
vardı. Evet. Evet.
Şimdi o zaman baktığımız zaman Pendik'in güzelliklerinden bir tanesi de Pendikspor. Spordan da uzaklaşmayalım.
Evet, doğru, spordan da uzaklaşmayalım.
<laughs> Yani bildiğimiz kadarıyla sporcu bir kişiliksiniz de kendiniz zaten.
Evet.
Önem de veriyorsunuz. Pendik Spor'da bir başkanlık dönemi oldu.
Pendik Spor öncesi o zaman şöyle bir bahsedeyim. Sporcu özelliğim derken tabii lisede, ortaokulda, ilkokulda her çocuk gibi top oynamayı seven bir insanız. O zaman Pendik'te çok boş alanlar vardı, arsalar vardı, top oynardık oralarda. Tabii ki lisede işte okul takımlarında oynardık. Sonra üniversitede önemli bir anımızdır bu. Herkes üniversitedeki anlatır onu. Şimdi inşaat mühendisliğini kazandık. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini kazandık. Fakat daha hazırlıktayız yani. Her yılda turnuvalar oluşur. Turnuvalar oluştuğu için her bölümde kendi takımını yapar. Ben de hazırlık sınıfı olduğumuz için hazırlık sınıfındaki arkadaşlara dedim ki ben, hani ben hazırlıktayım, top oynamak istiyorum, hani takımınıza beni alın diyorum yani. Tabii onlar bir ekip oluşmuşlar arkadaşlar. Oluşunca bize yer vermediler. Ben de o zaman bölüm olarak da inşaat mühendisiyiz. Gittim, inşaat mühendisi bir abimiz var. Dedim ki abi dedim, ben inşaat mühendisliği bölüm kazandım ama şu an hazırlıkta okuyorum. Daha meslek okulunda değilim. Ben ama top oynamak istiyorum. İnşaat mühendisliği bölümünde oynayabilir miyim? Yani prosedür buna izin veriyor mu diye. Hakan abi diye bir abimiz var. Bizden büyük bir abimizdi. Biz o zaman hazırlıktık. O da 3. veya 4. sınıftaydı. O da inşaat mühendisliği bölümünün takımında o oluşturuyor. Tamam dedi, gel dedi, öyle bizi aldı takıma.
O güne kadar İnşaat mühendisi bölümü hep ilk turnuvada, ilk şeyde elenirdi yani.
Elenirdi.
Elenirdi.
<laughs>
Ha. Tabii ben gol atma becerisi olan, forvet oynayan bir kişiyim. Böyle çıtı pıtıyım, koşuyorum, bilmem ne yapıyorum.
Evet.
Öyle bir kişiliğimiz ve oyunculuğumuz var. Sonra final oynuyoruz. Finalde çok önemli. Hakan abi bana dedi ki şimdi bu işimiz bizim zor. Final oynuyoruz. Yani bugüne kadar, buraya kadar hiç zaten gelmemiştik. Sürekli kupayı alan bir makine mühendisiyle oynuyoruz. Ve onlarla bu sefer dedi ki ben defans ve orta sahadayım. Sen hiç orta sahadan geri hiç gelmiyorsun. Hep ileridesin. Ben sana toplar atacağım. Sen artık orada ne yaparsan yapacaksın diyorum. 1-0 mağlubuz.
Oh.
1-0 mağlubuz. Ondan sonra son dakikalar Hakan abi orta sahanın oralardan bir pas çıkartıyor. Ben de kafayla bir gol atıyorum ve 1-1 bitiyor maç. Normal süresi. Penaltılara geliyoruz. Penaltılarda da tabii biz herhalde 5-4 olması lazım. Ve penaltılarda da şey yapıyoruz ve o yılın şampiyonu inşaat mühendisi oluyor.
Oh, süper.
Ha. Onun için her zaman o zamanki arkadaşlarımız hep inşaat mühendisliği bölümünde o beni hatırlarlar yani. Onun için bu anlamda hem inşaat mühendisliğine hem de üniversitede bir bu anlamda şey yapmışızdır. Futbolcu kişiliğimiz de oradan öyle Pendikspor'un kulüp başkanlığına kadar gelmiştir yani.
Yani
O zaman daha doğrusu 2004 yılında da Pendikspor'a yönetim kurulu olarak başladık. Sonra 2010 yılına kadar 6 yıllık bir süre içerisinde hem yönetim kurulu başkanımız olarak hem de son dönem Pendikspor Kulüp Başkanlığı olarak Pendik şehrimize, Pendikspor'umuza, Pendik'teki gençlere hizmet etme avantajımız, şansımız oldu. İnşallah önümüzdeki sezonda Pendikspor'u PTT birincilikte görürüz diye düşünüyorum. Şu anki yöneticilere de başarılar diliyoruz. Bizden eğer istedikleri bir şey varsa yardımcı olmak için elimizden gelen gayreti, çabayı gösteririz yani.
ne güzel.
Ya, Pendik bizim Pendik'imiz.
Günümüzde konuştuk. Eskiler, anılar gözümüzde canlandı.
Evet.
Geleceğe dair Pendik'in ufkunu nasıl görüyorsunuz? Neler yapılabilir Pendik'in daha daha gelişmesi için?
İnsanlar rahat yaşayacağı ilçe, mutlu olacağı ilçe, içinde bulunduğundan keyif aldığı zaman paylaşacağı, keyfini paylaşacağı, mutluluğunu paylaşacağı bir şehir istiyor. Önümüzdeki yani bu dönemde, önümüzdeki dönemlerde yapılacak birçok daha işler var. Yapılmak suretiyle Pendik İstanbul'un yanında Türkiye'nin önemli ilçelerinden bir ilçe haline gelecek.
Peki Pendik'in geleceğine dair düşüncelerinizi paylaştınız mı? Nurettin Beşinci'nin ileriye dönük hedefleri nelerdir? Bir planlamanız vardır illaki. Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Siyaset yapmayacağım.
Siyasette yapalım. O da Pendik'in içinde olan bir şey.
<laughs> Şimdi değil tabii ki. Şöyle Pendikliler, Pendik'teki arkadaşlarımız tabii Nurettin Beşinci'yi iki türlü tanıyorlar. Bir, siyaset öncesi Nurettin Beşinci, siyaset sonrası Nurettin Beşinci. İşte Pendik'te oluşumuzdan, Pendiklilerin biz burada hizmet etmemizden kaynaklanan işte artık siyaset olunca yani insanların bir beklentileri var. Yani veya karşılık almak istedikleri bir şeyler var. Bu anlamda bize ne görev verirse biz onu yapıyoruz şu an.
Ama çok politik bir cevap oldu bu.
Yani <laughs> şöyle, şu an belki konuşmak erken bu anlamda.
Peki Nurettin Bey, son olarak Pendikli TV izleyicilerine ve Pendiklilere neler söylemek istersiniz acaba?
Pendikli TV izleyicilerine Pendikli TV'ye sahip olmalarını, sahip çıkmalarını isterim. Bu güzel arkadaşlarımıza destek olmamız lazım. Bugüne kadar aldığım Pendikli TV'de 2 yıldır başarılı bir çalışmalarınız var. Allah bu başarılarınızın devamını nasip eylesin. Pendikli izleyicilerimize, TV izleyicilerimize selamlar olsun diyoruz. Belki daha sonraki görüşmelerimizde daha böyle tecrübelerimizi aktarırız size.
İnşallah.
Bu hepsini bu şeyde bitirmeyelim diyoruz yani.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Evet. Ben bu anlamda tekrar Pendikli TV'ye, izleyicilerine, çalışanlarına selamlarımı iletiyorum. Allah onların dileklerini kabul eylesin, hedeflerini ulaşabilsinler. Bahtları açık olsun diyoruz inşallah. Her şey öncelikle Pendik için, İstanbul için, Türkiye için, insanlık için diyelim yani.